Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LaBenBunuNası Yapcam serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar extrude nasıl yapılır? Yani şu an ekranda çıkan gibi hani geçen 9. Speed Art'ta gösterdiğim o extrude nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle Lightroom'umuzu açıyoruz. Bu Lightroom'u indirmek için şu an ekranda çıkan bana tıkla yazısına tıklarsanız gidebilirsiniz linkten. Ve aynı şekilde FMR 5.0 kullanacağım. Onu da indirmek için şu an ekranda çıkan bana tıkla yazısına tıklarsanız gidebilirsiniz. Öncelikle hemen şeyi açtıktan sonra Lightroom'u, ardından FMR 5.0'ımızı açalım. Şöyle nerede? Burada FMR 5.0'ı açtım. Hemen açıyorum. Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz üzere bu şekilde FMR 5.0 burada. Şimdi arkadaşlar bunun bir ayarlarını yapalım. Nasıl ayarlarını yapacağız? Tıkladım üstüne, ardından aşağı indim. Buradan her şeyini off yapıyoruz. Aşağı iniyoruz yine. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Kafayı açıyoruz ve kollarında varsa bunları açabilirsiniz. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar bir skin koyalım. Ben şimdi skin koyacağım. Şuradan hemen mesela her şeyinden bir tane koyalım mesela. Bir tane olması gerekiyor şuradan. Nerede o? Her şey koyalım. Huawei koyalım. En basitinden. Ne zaman indirdiğimi bilmiyorum ama Huawei'nin bir zamanla kullandığı skin bu. Hemen başlayalım arkadaşlar. Öncelikle skin'i koyduktan sonra buradan layers kısmına geldikten sonra şuradaki her şeyi seçip siliyoruz arkadaşlar. Her şeyi seçip sildikten sonra böyle bu şekil geldi. Buraya bir şeyler. Bunları hiç ellemeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar Extrude'a başlayalım istiyorsanız ya da dur ya. Ben şey yapmayacağım. Huawei koymayacağım. Bunda düzgün gösteremem çünkü. Bir skin, düzgün bir skin koyayım. Mesela Hüseyin MC'nin skin'i arkadaşlar. Mavi skin'i. Diğeri de yeşil skin zaten. Mavi skin'i hemen başlayalım. Öncelikle arkadaşlar kollardan başlayalım. Extrude nasıl yapılır? Arkaya doğru çekiyorum arkadaşlar. Bu şekil ya da öne doğru fark etmez. Öne doğru çekseniz daha iyi olur. Bu şekilde gözlere oldu. Şimdi arkadaşlar yapmamız gereken şey kolu seçiyoruz. Bir kere kolun üstüne direkt böyle tak diye tıklıyoruz. Ardından arkadaşlar buradakini seçip buradakini seçiyoruz. Adlarını bilmiyorum. Shift'e basılı tutarak arkadaşlar seçmek istediğimiz yerleri hiç Shift'ten elimizi çekmeyeceğiz arkadaşlar. Elimizi çekersek olmuyor. Shift'ten elimizi çekmeden hemen bu şekilde Seçiyoruz hepsini. Her taraftakini bu şekilde seçiyoruz. Hiç shift'i hiçbir zaman bırakmayacağız. Bunu çok önemli. Yoksa seçemiyoruz çünkü. Evet, seçtik. Shift'i bırakmıyoruz ve shift'i bir anda bırakıp D'ye basıyoruz. Burada yanda D'ye basalım bir kere. Ve burada Extrude geldi. Extrude geldi. Buradaki arkadaşlar maksimum angle'ı kaç yapıyoruz? 91 yapıyoruz arkadaşlar. Offset'i 1 yapıyoruz. Ve ardından apply dediğimiz zaman 100 değil. 100 yapınca böyle oluyor yalnız. 1 yapıyoruz. Evet, 1 yaptığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın göstereyim hemen. Bakın. Extrude'umuz olmuş bulunuyor. Bakın bu şekilde. Extrude'umuz oldu. Şimdi bu şekilde yine düzgün alalım. Tüm elleri yine aynı şekilde böyle yapıyorum arkadaşlar. Tüm eli kolu yapacağım. Öbür kolu da yapacağım. Ardından ayakları da yapacağım arkadaşlar. Ayakkabı kısmını yaptıktan sonra geliyorum. Buralar hızlandırılmış olacak. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaptım. Şimdi böyle oldu. Ayakkabıları ve kolları yaptım. Şimdi kafadaki extrude'u yapacağız arkadaşlar. Burası önemli. Burasını düzgün yaparsanız doğru çalışır. Ama yani düzgün yapmaya gayret edin. Çünkü burası biraz zor. Şimdi arkadaşlar öncelikle FMR 5.0'a tıklamıyoruz. Kafaya tıklıyoruz bir kere ve bu şekilde bir daha aynı şekilde bunları alıyoruz. Ve shift ile seçmeye başlıyoruz. Bu sefer yanlış yapmayacağız. Yanlış yaparsak gidiyor harbiden. CTRL Z ile bir daha düzeltiyoruz yanlış yaparsak. Şöyle bakayım. Şöyle oluyordu. Şöyle. Aynen. Böyleydi galiba. Tamam, seçtim. Bıraktım. D'ye bastım. Apply dedim ve oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Buranın da extrude'u tamamlandı. Bunun üstüne bir kere tıklarsanız eğer bu şekilde kafanı şurası. Üf, boş verin. Neyse arkadaşlar, böyle görünce extrude'da tamam. Şimdi benim aldığım render gibi render nasıl alacağız onu göstereyim. Onun için öncelikle kolları ve bacakları düzgünleştiriyoruz. Hemen en baştaki gibi yapacağız kolları bacakları.
Evet. Yine aynı şekilde bacakları da yaptık. Evet, gözlere en başta rig'i açtığım zaman böyle oluyor. Biz de aynı şekilde yaptık. Şimdi herhangi bir render veriyoruz arkadaşlar. Mesela ben şey vereyim. Şöyle bir mesela bu eline kılıç verelim mesela. Şöyle bir döndürelim az bir şey. Ve bu eline kılıç verelim. Tıkladım FMR'ye, en alta indim. Burada arkadaşlar Tools var. Tools kısmından bir tane sword vereceğim. Mesela Iron Sword verdim. Bu şekilde. Yanlış verdim, pardon. Öbür ele verdim. Right değil, left olacaktı. Off. Sword. Iron, tamam. Bu şekilde yaptım. Ve bunu şey yapalım. Şeydeki gibi yapalım. Videodaki gibi. Bu şekilde. Aynen. Videodaki gibi yaptım. Ama biraz bayağı şöyle çekmem lazım. Biraz da döndüreceğim. Aynen. Tam şöyle. Aynen, bakın. Bu şekil oldu arkadaşlar. Ve bu eline de herhangi bir şey verebilirsiniz. Ben yine aynı şekilde bir şey vereyim buna. Videodaki gibi bir bow vereyim. Gene tıkladım. Aynı şekilde. Right'a geldim. Buradan aşağıda bow right çekilmişini ayarlayabiliyorsunuz şu şekilde. Böyle yapacağım. Ve bow da arkadaşlar şu şekil. Ortada, evet. Şimdi istediğiniz gibi ayarlıyoruz bow'da. Bu şekilde tıklayarak ayarlayabilirsiniz. Aynen. Şimdi bir de ayakları ayarlıyoruz. Ben yine bu taraftan bakacağım için ayakların bu arkada olacak arkadaşlar. Şu şekilde. Bu arkada, bu da önde. Bu şekilde yapacağım. Ve bunu biraz daha yukarı kaldırıp arkadaşlar yaptığım zaman oldu. Şimdi rig tamam. Şimdi bunu nasıl renderleyeceğiz? O da var. Hemen göstereyim. Şimdi herhangi bir görüş açısı belirliyoruz kendimize. Biraz kafayı çevireceğim ben. Bir görüş açısı belirledim. Bu şekilde bir görüş açısı olmasını istiyorum ben. Ve düzgün bir şekilde yaptıktan sonra Hani kendinize uygun bir biçimde yapın. İstiyorsanız şey de verebilirsiniz. Bu şekilde, neydi onun adı? Adını unuttum. FOV verebilirsiniz veya ben vermeyeceğim. Normal. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, bunu da yaptıktan sonra bu tam renderlık kısım oluyor. Renderlık kısım. Şimdi bunu renderlayacağız. Nasıl renderlayacağız onu da göstereyim hemen. Önce şunu biraz daha yukarı kaldırmak istiyorum ben. Aynen. Şimdi ayarlar kısmına geldik. Save yerine geliyoruz. Buradan 3 noktaya tıklayıp masa üstüne veya herhangi bir yere tıklayıp ad yazıyoruz. Mesela şöyle bir şey yazdım ben. Kaydet diyeceğim. Şey yazayım mesela. Bir dakika. As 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 falan yazayım. Tamam. Şimdi bu oldu. Kapattım burayı ve ortadakine bastığım zaman render başlıyor arkadaşlar. Render başlasın. Ben şimdi buraları hızlandırırım arkadaşlar. Render bitince geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Render bitti. Yaklaşık 4 dakika render aldık. 4 dakika içinde renderımız bitti. Rig son hali bu arkadaşlar. Bu rig'i olağanüstü bannerlarda kullanabilirsiniz. Yani yakışabilir, yakışmayabilir. Sizin o Photoshop yeteneğinize kalmış. Dediğim gibi arkadaşlar, True Extrude böyle Extrude yaparak bannerlarınızı daha da güzelleştirebilirsiniz. Benden bu kadar arkadaşlar. Gerisi size kalmış. Siz sadece hayal yüzünüzü konuşturup biraz farklı şeyler yaratmaya bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.